Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin büyük bir heyecanla beklenen yeni sezonundan yepyeni muhteşem bir kare getirdik. Herkes ikinci sezonu daha da bir heyecanla bekliyor. Çünkü öyle bir tanıtım geldi ki herkesin aklı karıştı. Acaba neler olacak? Eda ve Serkan neden ayrıldı? Herkesin aklındaki tek soru bu. Belki de e, bu tanıtım sadece Serkan'ın rüyasıdır. Her şey olduğu yerden devam edecektir. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.